Hiçbir otopsi raporu belirleyememeli eşkalimi. Olay yeri inceleme tutanağında da geçmeyecek adım. Öyle sıradan kim vurdu da olmamalı sonum. Pisi pisine gitti de demeyecekler anlayacağın. Her kafadan ayrı şey çıkmalı ben ölürsem. Kimi intihar demeli, kimisi kötü alışkanlıkları vardı diye bilmeli. Ama kimse bilmemeli neden öldüğümü. Öleceksem adam gibi ölmeliyim. Bazıları helal olsun delikanlıymış demeli. Elbet küfredenler de olacak. Zaten onlar bir sebep peşinde de olmayacaklar. Hak ettiğimi düşünecek bazıları. Çok bile yaşadı diyecek. Ama ne çoktan az yaşamış olacağım, ne de azdan çok. Yeterince yaşamış olmalıyım. Çok yaşlanıp çok görmeyi beklememeliyim. Ya da gün görmemiş bir çocuk olarak ölmemeliyim. Yüzüm öyle buruş buruş olmamalı. Tenimde yılların darbesini götürmeyeceğim. Cesetim hala yakışıklı olmalı. Tenim soğuduğunda. Geride ağlayanlarım da olmalı mutlaka. Erken gittiğimi düşünmeliler. Oysa yaşamanın zorluğunu hiç söylememiş olacağım onlara. Aşkı tattım demeyeceğim ve aşk ölmektir bilmeyecekler. Gömülsem de sonsuzluğa, benden çok şey kalmalı arkamda. İsyanlarım mesela, arzularım kalmalı, arzuladıklarım da. Yaşadıklarım da ölmemeli ben öldüm diye. Benden daha yaşlı olması lazım geçmişimin ve ölmeden yarını göremeyeceğimi bilmeliyim. Failim meçhul sanılmalı. Aslında ölüm sebebim kendim olmalıyım.
Hiçbir hikaye gibi bitmemeli. Sonuma da kendim karar vermeliyim. Zannettikleri gibi bir intihar olmamalı. Kaza süsü verilmiş basit bir cinayet kurbanı da olamam. Zaten süslenmiş hiçbir şeyi sevmiyorum. Ayrılıkları benden daha iyisine layıksın yalanı süsledikten beri. Bu yüzden yalansız ölmeliyim. Bir ip ucu deyip toplanmalı bütün ayrıntılar. Oysa ipe sapa gelmez olmalı tüm nüanslar. Şehir efsaneleri anlatılması lazım, bilip bilmeden. Kiminde kötü bir başrol, kiminde iyi bir aktör olmalıyım. Ama sığdırılmamam gerek kabuğuma. Uğruna öldüklerim, ukdelerim olmalı. Öyle bir ölmeliyim ki ağlamalısın arkamdan. Pişmanlıklarını tomurcuk tomurcuk dökmeli gözlerin ve hiçbir siyah anlatamamalı matemini. Yüzünden düşen bin parça olmalı. Bir tek sen tanımalısın gördüğünde beni. Zaten yaşarken de tek tanıyan sen olmalısın. Bu yüzden en çok da sana koymalı bu düşüş. Herkes bir neden ararken bıraktıklarımda sadece sen bilmelisin sıradan bir ölüm olduğunu. Bense bir şiir bırakmalıyım, bitmemiş. Yarım kalan tek şey o olmalı. Ya da birkaç satır. Birkaç satır kalmalı avucumda yazılı. Giderken kendine iyi bak denmesini de sevmemişimdir bilirsin. Ondandır kendine iyi bakmanı da istemiyorum. Bu kez boyun eğiyorum kadere. Hayatından sessizce çekiliyorum ve ebediyete gömülmeliyim öylece.